Herkese yeniden merhabalar. Varonline kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta 4 kişi forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerine katılmak için Varonline uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk 100'e giren kullanıcılar arasında olacağı için hakemin VAR incelemesi yaptığı sırada oy kullanarak sistemde daha fazla puan kazanabilirsiniz. Yeni kullanıcılarımız için de hemen uygulamamızı kısaca anlatmak istiyorum. Uygulamamızı indirdiğinizde ana ekranda hemen canlı sonuçları görebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. O anda oynanan hangi maçlar varsa onların sonuçlarını görebilirsiniz. Hatta ne yapabilirsiniz? Maçları yıldızlayabilir. O anki maçlarda gol bildirimlerini de alabilirsiniz. Onun dışında 2021 sezonu başladığından beri 105 tane VAR olmuş arkadaşlar.
2020
Hemen üstüne tıkladığımızda zaten hafta hafta kaç tane VAR olmuş onları görebilirsiniz. Onun yanında ne var? Hakemin VAR'ları var. Burada en çok VAR'a giden hakem var. Bunları buradan kontrol edebilirsiniz. Hangi hakem ne kadar VAR'a gitmiş onları kontrol edebilirsiniz. Onun yanında da hemen takımın VAR'ları var. Hangi takım daha çok VAR'a gitmiş onu kontrol edebilirsiniz. Hemen onun yanında da sizin kullandığınız VAR oylarını görebilirsiniz arkadaşlar. Burada da üstte de sezon seçebilirsiniz. 2019, 2020 ve 2021 sezonunda seçebilirsiniz arkadaşlar. İncelemek durumumuz var hemen üstte.
Puan
Puan durumuna tıkladığınızda da Süper Lig başta olmak üzere diğer liglerin de şöyle üstüne tıkladığınızda seçebilirsiniz arkadaşlar. Diğer liglerin puan durumlarını da kontrol edebilirsiniz. Hemen sağ tarafta ne var? Fikstürü var. Fikstüre tıkladığınızda da o hafta oynanan maçlarda sonuçlar ne olmuş? Ondan önceki haftaki maçlarda sonuçlar ne olmuş? Bunları da yine lig seçerek bütün liglerden görebilirsiniz. Onun dışında geriye geldiğimizde iddia bülteni var arkadaşlar. İddia severler için burası. Burada iddia kuponları oluşturabilir, kaydedebilir, diğer kullanıcılarla da paylaşabilirsiniz. Onun dışında burada para yatırma veya para çekme gibi bir söz konusu değildir. Burası tamamen bilgi amaçlı bir yerdir. Bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Uygulamamızda chat bölümü var arkadaşlar. Diğer kullanıcılarla sohbet etmek isterseniz bu chat bölümünü buradan kullanabilirsiniz. Onun dışında istatistikler bölümü var. İstatistiklerde burası her hafta güncellenmektedir arkadaşlar. VAR sorularına verdiği yanıtlar burada puan olarak sizde de işlenmektedir. Burayı her hafta anlatıyorum ben zaten ama siz yine de kontrol edebilirsiniz. Onun dışında sol üstteki çentiğe tıkladığımızda da mesela haberler bölümü var arkadaşlar. Günlük olarak spor haberleriyle ilgili bilgileri buradan alabilirsiniz. Onun dışında da sola tekrar tıkladığımızda mesela tema ayarları var. Ben yeşil temayı kullanıyorum. Mesela isterseniz mavi temayı seçebilirsiniz. İsterseniz kırmızı, isterseniz siyah temayı da kullanabilirsiniz. Evet, uygulamamız bu şekildedir arkadaşlar. Daha sonra uygulamamızla ilgili merak ettikleriniz olursa bize sosyal medya hesaplarımızdan da yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hazırsanız artık bu haftanın çekilişini başlatalım arkadaşlar. İlk 100 listesini ben arkadaşlarımdan almıştım. Nerede? Hemen şurada. Şu şekilde.
Bu liste elimde hazırdı. Ben bunu aldım. Çekiliş sayfasına kopyaladım. Çekiliş sayfasında da şu an her şey hazır. Eğer siz de hazırsanız bu haftanın o zaman çekilişini başlatalım. Evet, çekilişimiz Varonline forma çekilişi. Kazanan talihli sayısı 4 kişi. Yedek talihli sayısı da 4 kişi olacak. Evet, hazırsanız kazananı belirle diyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Ense, ikinci sırada Fiin, üçüncü sırada Umituncle, dördüncü sırada Leonel Andreas. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tebrik ediyoruz. Eğer siz de böyle her hafta düzenlediğimiz çekilişlere katılmak istiyorsanız Varonline uygulamasını indirin, VAR sorularını yanıtlayın ve çekilişe katılın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.